Selamlar millet, bugün sizlerle birlikte CS'de yollaştınız arkadaşlar. Tam gaz devam edelim bakalım. Böyle bir çekelim. CT başlasaydık iyiydi de neyse.
Öyle şey olur mu abi?
Bu da sarar ya. Olur olur. Bu arada arkadaşlar son video bir ufaktan böyle bir patladı. 2000 2500 arası falan, şu anda 2500'e doğru gidiyor. Hepinize teşekkür ederim. Şöyle bir like'lara, yorumlara abanın.
Like atsınlar bize, beğeni atsınlar.
Güzel headshot koydu ona. Kaçma, gel buraya.
Neredesin lan sen?
Müsait. Bombayı kurayım kardeşim, safe. Bizim adama çakacağım şimdi.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Olmayacak. Güzel. Bir de smoke alalım, güzel. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
İyi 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 iyi. İyi misin?
Yorumlar falan işe yarıyor dediğim gibi. İş yaptı önceki videoda. Left one. Boost.
Buradayım ben, görmüyor musun?
What the fuck?
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Lan adamın durduğu yere bak.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Hiç beklemiyordum var ya. Tam shift here. Shift. Bunlar sese rotate atıyor o yüzden. One side. Go. Arkadaşlar bunu editte fark ettim. Bizim adamı tarıyor. Ben de önüne çıkıyorum zannettim. Bizim adam benim de gerimde duruyor. Sol üstten şöyle görürsünüz. Adam beni tarıyormuş. Daha çıkmadan prefire atmaya başlıyor. Nice. Lan adam tararken arada ben kaynadım. <clears throat> Neyse. Shift mid. Shift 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 shift. Sese oynuyor adamlar. Bunu duydular sanki. Wait. 10 second wait. Oh. Ne?
Orospu
<laughs> Çocuğu ya. 170 saati var. Gel boost'a gel. Boost. Kanka direkt de prefire atmazsın be kanka. Ha? Bir de hile yok diyor. Çıkar çıkmaz headshot atıyor lavuk.
Ananı yakarım.
Kanka ikimiz de bir canız ya. Ama adam level 2. Adam oyuna daha yeni girmiş. Attığı piklere bir bak. Hızlı oynuyoruz demek ki. Neye güldü bu?
Ses vermiyorum ben oynuyorum.
Haline bak ya.
Dayı bu kadar da belli etme la. Bastı gidiyor bak. Nasıl bir karaktersiz bir insansın ya. <laughs> Allah bilir cross'unu bile değiştirmemiştir bu.
Aynen.
Başlangıç cross'u gelecek mi bakayım be. Yok gelmedi.
Pezevenge bak.
Kanka nereye gidersek gidelim adam zaten one tap atıyor aman. Bizim adam da hiç sikinde değil.
Bize ne?
Turuncu da var mı yok mu bilmiyorum da yeşilde garanti var.
Kara köpek seni.
Selam. Bu videomuzun sponsoru SkinsMonkey. SkinsMonkey bir CS trade platformu. Arayüzünden de gördüğünüz üzere çok basit. Aktif itemlerini seç. İstediğin item seç. Trade tuşuna bas. İşte bu kadar basit. Tabi trade banı yoksa. Tabii ki beklemek istemiyorsanız filtreleme seçeneklerini kullanarak istediğin özelliklerdeki itemleri de görebilirsin. Bu kadarla bitmedi. Bedava 5 dolar mı istiyorsun? Bu devirde babam bile vermez. Yukarıdaki 5 dolar butonuna tıklıyorsun. Barı kodunu giriyorsun. Her 100 dolarlık trade'inde 5 dolar kazanıyorsun. Ayrıca hediyeler kısmındaki görevleri tamamlayarak da bakiye kazanabilirsiniz. Tabii ki bu kadarla da bitmedi. Her bakiye yüklemenizde barı kodunu kullanarak %35 bonusunuzu kazanabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Good job. Lan nereye attım ama?
Eleğini ayağına sokayım.
<laughs> Demiyor bilerek yavşak. <laughs> Yavşak nasıl bekliyor?
Adam ol oğlum.
Yat aşağı. Açıkta duruyorum böyle bakalım. Don't pick, don't pick. Say. El veriyorlar da. Belli ettiniz bir kere kardeş hile olduğunuzu. Map'in şurasında döndü dolaştı bir de XD XD yazıyor aşağı. Şurada. Sesimi almıyor. Ne dönüyorum burada? Tamam. <laughs> Banlanmıyorlar da. Banlansalar diyeceğim ki.
Hadi yeşili vurdun, onu da vursun. Nice.
Tebrik ederim seni.
Modum düştü. Bugün ne güzel hilesiz oynadık çart çurt diyecektim. Yine geldi oldu beni. One ramp. Bomb here. Onu yapma işte. <laughs> Dur gitmeden bir kere daha reportlayayım.
Aynen.
Bu ne oğlum? Niye ban yemiyor bunlar?